Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Stoneblock bölümüyle daha karşınızdayız. Berk'le beraber devam ediyoruz. Yanımızdaki yapay zekanın ürettiği N P C de var. En son ee, bura niye aydınlandı lan?
Dünyanın en iyi
Ha, şurada ışık koyduk.
Şey torç koydu torç. Şey ben şey yapmayı öneriyorum e, arkadaşlar. Envanter düzeni şey e, chest düzeni yapalım mı? Craft.
Olur.
Evet, bu bölüme biraz chest düzenini ayıralım. Ee, bir de e, arkadaşlar ben kendi şeyimi e, yarıda bırakacağım görevi. E, çünkü bir malzemem eksik, o malzeme şu an çıkabilecek durumda değil.
Kemik atayım.
O çıkınca devam edeceğim. Çok az parça kaldı zaten. Bak göstersene kanka. Benim şeyin içine girip. Çimenteriye gir. E, göreve gir kanka.
Göreve girelim.
Kompletleri göster.
Tamam. Tamam.
Bakın çoğu bitti zaten. Bir seri tank diye bir şey var. Onun ortasındaki şey için e, malzeme çıkmıyor şu anda. Onu çıkardığımız zaman devam edeceğim. Ben onu yap.
Nasıl kanka? Sir tank mı?
Hı hı. Bir o kaldı.
Nasıl çıkmıyor?
Alttaki basit zaten.
Bir dakika, nasıl çıkmıyor kanka?
Onu, onun ortadaki düz cam istemiyor herhalde. İstiyor mu?
Normal camda olur.
Onu ben yarım saatte bakıyorum, normal cam göremedim. Tamam, normal cam çıkıyor, sonra devam edelim. O sıkıntı değil.
Normal cam oluyor.
Hallederiz. Ondan kolay. <laughs> Onu görmemişim ben de bak.
O, e, Okey. O zaman tamam.
O zaman tamam, ya, gö- görev hallederiz bu bölüm. E, envanter düzeni yap- yaparım önce.
E, aynı zamanda şey yapacağız. E, bende demir çok var. E, craft. Oo baksanıza kanka. Yavaş olan bile hızlı yapıyor. Bak şu chest'i bir göster.
Evet, iki saniyede bir atıyor. Güzel, gayet iyi.
Şimdi hızlandıracağım onu.
E,
Güzel olacak iyice. Ee, aa şey.
tamam sen onu önce onu hızlandır. Ben de şunu tamamlamaya çalışayım. Ondan sonra düzenini de yaparız.
Birisinin aklına şey geldi mi sorması ayıptır ama. E, kazma yapmak. <laughs> Ee,
Fazla lazım değildi diye düşünüyorum. Şey mi o e, şey mi hammer mı?
yok. Normal kaz- e, malzemesi var ama sıkıntı yok. Yapacağım şimdi. Şey için ya. E, cobblestone.
Bana he- hammer lazım ya, benim hammer'ım kırıldı da.
Bende var de benimkini vereyim.
Al, al, al. Attım.
Ver bana bir oh eyvallah.
O zaman kendimkine geri alayım.
Sıfır mı lan bu?
Lan Batu. Batu. Batu.
Evet, söyle.
Batu. Bak sana bir şey yapacağım. Yani herkes öyle yapmaz, onu söyleyeyim. Hazır mısın?
Evet.
Bekle, hazırsan geliyor.
Ha, arkadaşlar bana O P bir şey yapsın.
Bana attığım şey e, geri verir misin çubuğu?
Bana mı girdi o? En son kenardan geçerken almışım.
Neyi?
Çubuk at. Ay, bende varmış ekstradan. E, o zaman sevgili Batu, sen bu işlerle uğraşıyorsun. Sen bu işi hak ediyorsun. Sen bu attığım şeyi hak ediyorsun. Al bakalım.
Çünkü senin büyük bir iraden var. Senin <coughs> resmen ana döndü şarkı.
O şey, eee, bana birkaç bir şey geldi.
Eyvallah kanka. Aynen.
O nasıl bir cümle?
Bir şey vermiş işte. Ha, o kadar anladım.
Ona ben görmedim ne geldiyse geldi bana.
<laughs> Hop. Ee, hazırsanız görev de yapıldı.
Oba. Girdeki. Haydi bismillah. Dış. Dışk.
Şimdi arkadaşlar e, biz loot box'ları unuttuk. Loot box'ları yapalım dilerseniz. E, şimdi
Ben de bir matematiksel hesabımı yine yapayım.
e,
Şimdi şuradan sekiz tane bundan. Tamam.
e, Ertuğrul sana şey diyeceğim. O kaç tane kafan çıktı piyasa neyse. E, şey odası yapar mısın, sandık odası?
Bu niye sıfır lan?
Şeyden yap bak. E, şuradan kazmaya baş ya da e, dolu değil mi orası? Şuradan kaz aynen.
Ya, toprak değil mi?
Arkadaşlar ben Seared Bricks yapmıştım.
Orası da olur tamam.
Niye sıfırlandı Seared Bricks'leri?
Neyin sıfırlandı?
Seared Bricks kaç gözüküyor size?
Ne gözüküyor pardon?
Seared Bricks nerede? E, chest'e koydum, sıfırlandı herhalde. Onu tekrar arayayım.
Elini alınca geliyor geliyor. Elini alınca geliyor.
Niye sıfır oldu gerizekalı? Tam anlamadım diye herhalde. Tam fullemedim diye. Evet. Tamam.
E, fullledikten sonra gibi bir şeydir, sıkıntı olmuyordur diye düşünüyorum.
Evet. Bir tane ararım.
Ha, bu arada e, mob farmı ne durumda?
Tamam. Devam edelim.
E, güzel.
Çalışıyor yani.
Bir Ender Pearl
Şu
on üç.
dışında sıkıntı yok.
Şimdi on üç oradan. Bir dakika, on üç çarpı dörtten işte kırk, elli iki,
E, şimdi e, loot chest yapalım. E, loot chest olayını arkadaşlar. Şimdi envanteri kusmak için bir chest yapmamız lazım.
altı kere sekiz, yirmi altı, yedi yapsak,
kazma yapan var mı?
Yapılabiliyor mu acaba lan? Ocak yapılır. <laughs>
yedi yapsak.
Yellorite ore diye bir şey var bende on iki tane.
Ya şu meşeler niye büyümüyor arkadaşlar ya? Yeterince ışık mı yok yoksa meşe ağaçları için uygun değil mi yani?
Ya su falan olmadığı için mi acaba?
Meşe ağaçları büyümüyor. Niye? Beşi diyorum. E, Birchwood'lar. E, niye büyümüyorsunuz lan siz? Kıralım bunları. Bunlar bug'da kaldı ya.
E, huş huş pardon meşe demişim.
Bunlar be.
Huş diyeceğim.
Kırın bunları. Bunlar büyüyeceği yok. Alın.
Evet, onun yerine şu ormandan.
Alsanıza, envanterim dolu benim. Envanterim dolu.
Benim de dolu.
Ormandan alın, ormandan.
Öf.
E, sandık yapıyorum.
Sandık yapsana oğlum aynen.
Ya sandıkları nereye
Gerçi benim bir sürü yaprağım var. O yüzden
Ay deli oldum şu an ben. Böyle gıcık kaptım envanter yüzünden.
ama bir sürü yaprağım olduğundan yaprak koyabilirim buraya.
Aynen öyle. Şimdi e, çok güzel tamam.
Yaprak.
Üstleri boş bırak. E, şey koyarız. Zaten boş
Hmm.
Şuraya anlat.
bırakman lazım.
Ee,
Bugün aa, bak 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 hareketlere bak.
şey e, Ersoy.
Yapay zekaya bak kendini a, robot kanka çok önemli bir olay oluyor burada. Robot ele geçirmeye çalışıyor burayı. Yapay zekanın ürettiği N P C ileride bu bizi de öldürür. Var ya ele geçirir ve bu burada kendi krallığı sanıyor burayı.
Oo, haçın haç yapmış zaten, farkında değilsiniz. Bir tane parçası eksik.
Neyse. Lan yapma lan. Tabii tabii.
<laughs> Kalsın ya, kalsın, şey <laughs> komik duruyor.
Nazi. Çek onu.
Bir dakika çekiyorum. Çekil lan oradan. Ha, tamam çekti, güzel. <laughs>
Yok çek derken şunu.
Ha. Ya, daha iyi oldu, bekle. Şimdi daha iyi oldu şöyle. <laughs> Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi kusma sandıkları e, neresi olsun?
Evet.
Ortaya kusma sandığı koyalım bir tane.
Ustasın. Belki.
Gerçi kusma sandığa gerek kalmayacak.
Ren.
Şöyle yapalım o zaman. Ee, şey yapar mısın? Ee, Ersoy. Ee, yazdığımız şeyler var ya, tabela tabela.
Aha.
Onları şey ilk baştaki iki chest'i biz madene ayıralım. Madenleri ben boşaltacağım oraya. Ee,
sekiz, sekiz, altmış sekiz gibi değil mi?
madenle ilgili şeyleri oraya koydum şimdi ben. Elmas dışında.
Tabela yapıyorum. Yapayım mı?
Elması da, gerçi elması da koyalım. Tabela yap. Bunlar şimdi lazım olur.
Tamam yaptım şu an.
Ee, tamam.
Maden diye yazayım mı bunu?
Oraya maden diye yaz. Hoş, ve oğlum üst tarafta boşluk bıraktık, orayı koyamaz mısın? Koyulmuyor olabilir belki. Onu emin değilim ama.
Şuraya mı?
Aynen, koyulabiliyormuş, tamam. Oraya koy. Ee, bir tane torç koyayım ben buraya.
Şunu şey yapmadan. Şimdi.
Tamam.
Ee, cobblestone var mı biraz?
Şimdilik e, tasarruflu olsak.
Ben şunlardan alayım.
Bu Iron chunk'ları falan koyayım mı şu an?
Oh. Eyvallah var ya siz adamsınız.
Sana baksın.
Cobblestone mu lazımdı?
Değildi. Siz adamsınız. Adam da sırf benim için kocaman cobblestone jeneratör yaptı.
Daha da büyüteceğim, bekle az kaldı. <laughs> bir, e, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Çakı dokuz lazım. sekiz yok. Aa dokuz dedim bak benim kafam dokuza gitti. yedi lazım bana. Ha. yedi.
Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar.
üç dört, beş, altı, yedi.
Arkadaşlar şu an çok konuşmuyorum. Kusura bakmayın. Hiç, hiç kafamda hesaplamalar var.
Ben de çok konuşamıyorum bazen. Ben de şu anda bir şeyler hesaplıyorum gerçekten. Şöyle bir... E...
İkimizin de var hesap. Tamam, ben başka bir alan bırakıyorum.
Şş. Hep yanlış tuşa basıyorum ya. Hop.
Şurayı da kırabilirim aslında.
Ee, evet arkadaşlar şu anda birazcık daha e, modernleştik diyebilirim. Aramızdaki ilkel kalan Ersoy da ileriki zamanlarda bu modernlikten faydalanacaktır diye düşünüyorum.
Ersoy sen kitabını buldun değil mi? Görev kitabını.
Yan yana koysak onu.
Tamam, oradan chestlerini alın.
Ee, ne yapıyorduk?
Ödüllerini.
Odun var mı arkadaşlar?
Yani.
Yok galiba.
Şu ağacı zıplatırsınız odunuz olur.
Büyüteyim. Sen de yap Ersoy, iki kat, iki kat böyle e, gübre veriyoruz. Hadi oğlum, ıkın ıkın. Hadi kıçım. Hadi kıçım ne ya? Hadi oğlum.
<laughs> Tümek tümek. Tam geçerken ağacın ortasında kaydım.
Bu niye büyümüyor ya?
Bilmiyorum, arada bir bozuluyor herhalde işte. Halbuki oraya dört tane şey yaptım diyorsun değil mi? İstersen yanlara da toprak ayarlayayım hemen.
Bence alakası yok bir şey değil mi kanka? Bence bu bug'a falan giriyor bunlar bazen.
Bekle.
Ya da ışıkla alakalı bir şey yok.
Işıkla alakalı zannetmiyorum. Yer mi acaba dar? Ersoy sen şey yapabilir misin Ersoy'um? Ee, şu üst taraftan kırar, kırsana şuraları. Biraz. dokuzlu dokuzlu giriyorsun ya. Şunları. Direkt ortadan başla yani. Dikeylemesine. Aynen.
Şuraları oraya halledeyim de.
Ondan kaynaklı olabilir. Ben kıracağım oraları sen şey yapınca. E, yeteri kadar kırınca. Neyse sen öyle devam et. Ee, şimdilik yeterli zaten malzeme. Şu şekilde arkadaşlar şey yapacağız şimdi. Eleğin yanına bir tane crafting koyduk. Gravel'ların hepsini koyacağız. Ee, tek başına koyamıyormuşum. Aa, o zaman crafting station yapsaydım keşke buraya da. Neyse bir dakika yer değiştiririm.
Şeytan şeyi ayarladım. Buradan das yapmama artık gerek yok. Das'la işim bitti.
Ee, nasıl yapacağız ki? Şöyle mi?
Kum yapacağım.
Yeteri kadar yok. Var mı? Oha. Oha çok iyiymiş lan. Ee, arkadaşlar tahtanız var mı?
Şu ağacı domatırsanız olacak.
Neyse o zaman şu an loot box'ları bırakalım arkadaşlar. Birkaç bölüm sonra biz toplu açarız bunları. Ee,
Evet, evet, o chest tamamen doğduğu an bölüm başında bakarız, doğduysa açarız.
aynen.
üç tane kişi olduğumuz için fazla ödül geliyor.
Herkes.
Ondan biraz da <laughs> şey oluyor.
Bu kimin paketiydi lan elimde kalan?
Ya çok önemli değil ya.
Diamond Crystal, Air Charm,
Ha,
Dynamite altı mı? Ne lan bu?
He, ben şey verdim sana herhalde.
Ee, Magma Slime sapling. Oha, Magma Slime sapling. Dragon Cake. Aa, anahtar var lan.
nasıl anahtar var?
He, dedim ya. Şey, loot bag'den anahtar çıktı bana.
Oha.
Evet, şöyle yapabiliyorsun.
O yüzden dedim ya baksana diye.
Ee, hammer yapabiliyor musun sen e, taş çubuğuyla Ersoy?
Hangi? Şöyle dur.
Öyle mi yapmıştık biz ilk başta hammer'ı?
Az.
Öyle yaptık değil mi?
Aha.
Taştan. E, dokuz tane daha yapar mısın bana? Benimki kırılmaya üzere.
Aa, al benimkini al. Attım bak aşağı. Batu abi al.
Kullanmamış olman lazım oğlum.
Ne oluyor lan?
Ha e, seninki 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 de var değil mi?
Az bir şey yapalım.
E, sende de var öyle. Ko- e, koca bir şey. Evet.
Şu an içinde.
Anladım.
Ben ölüm, nasıl ölmeden inebilirim buradan.
Nerede?
Yukarıya bak.
Orada nerede? Ha. Canını doldurarak
Şöyle bir fullleyelim
Ee,
diyeceğim.
arkadaşlar. Tam fullleniyor. Belki boşa gider o yüzden bekleyelim.
Diyeceğim vardır yani bir zahmet. Ben ne yapacaktım?
şöyle sünger koysam ne olur, yumuşatır mı?
E, bu arada arkadaşlar e,
Şey var, süngerin şey olayını biliyorsunuz değil mi? Suyun yanına koyuyorsunuz, ıslak sünger oluyor. <laughs> Suyu çekiyor bana.
Evet evet.
Çok güzel.
e, bu arada çok fazla maden geldi. Çok güzel şu an durumumuz. Onu söyleyeyim. Maden e, bir şey fark ettiyseniz e, gençler şu anda tamamıyla üç tane göreve bölünmüşüz. O, şu anda fark ettim aslında. Amacımız bu değildi ilk başta. Görevlere biz ağaçlara bölününce madenciliğe ben de ilgilenmeye başladım. Madenle ilgili şeyler yapıyorum farkındaysanız. E, Batu şu anda Tinkers'la ilgileniyor ki şu anda Ersoy'a çok benziyor.
<laughs> Onu bilerek yaptık. <laughs> Bak karışsın.
E, Ersoy da şu anda e, aslında getir götür işleri yapıyor Ersoy.
Havadayım.
Aynı zamanda hayvanlarla, yani hayvan değil, e, moblarla, yaratıklarla ilgileniyor.
Moblar yine birikmiş galiba haritadan görebildiğim kadar.
Harita, ha, harita var mı oyunda?
Yok mu size? Ya da bende mi var?
Aa, ben harita bende kapalı. Aa, gerçi vardır herhalde. Bakayım, var.
Adalete var. Ee, yani yaklaşırsan moblara.
Ben haritayı kapatmışım demek ki.
Ha, şeyin gözüktüğü yer değil mi o harita dediğin?
Direkt mini map'ten bahsediyorum. Mini harita.
Hı hı.
Ben kapatmışım onu. Siz de kapatın isterseniz. Hiç gerek yok bence bu mod için.
Ya ben mobları falan kontrol ediyorum şeyin vermedi.
Neredeyse. Ya bende zaten kırmızı noktalar gözüküyor. Benim gözüm almıyor ki.
Bak onlar mob işte.
Yok, ekranı kalabalık yapıyor o yüzden dedim. Ee,
Ha, yok.
Ama ben ölmek istemiyorum burada.
Benim benim zaten arkadaşlar kamera var. Harita siz göremiyorsunuz.
evet.
O yüzden <laughs> biz şey yap. Hatta belki de kamerası otomatik.
Şimdi ben bu kumu ısıtacağım.
Bu arada bu arada on gün geçmiş. Gerçekten biz ikinci günde falan başladık. Güzel güzel çok verimli çalışmışız. Helal olsun. Ayva yedik.
Ama ama ama
Ne? <laughs> Ya. Çok seri geldi bir de. Allah'ım bir de durmadı da. Direkt bodozlama durdurmaya hiç fırsat vermedi. Onun bu ağaç büyümüyor vallahi. Yani sonra bu ağacı büyütmeye çalışacağım senin için. <laughs> Ben yaşarım. Evet. Şimdi sana iki koyayım. O kafa harbi deliye var. Sen kendi deliye vurdun ha. Huni, huni falan koymuş kafasına. Garip garip.
Ee, çok fazla şey geldi. Güzel. E, maden şeyini dolduracağım ben bunların. Şu anlık lazım olmayanlardan.
Bu arada arkadaşlar ben de bir iki yaratık öldürmek istiyorum bir ara. Ee, şapkası olan yaratık varsa şapka modu falan. Evet modunda.
Orada var şeyde, e, Enderman'de şey var böyle siyah şapka.
Ee, onu almayayım.
Ya yeşil.
Kömürleri de koyayım orada madene.
O.
Maden sayılır diye düşünüyorum. Hop.
Ben ne yap? Beynim, beynim, beynim nerede benim? Beynim dur.
Kanka ben bulacağım bekle.
Ne?
<laughs>
<laughs> Beynimi benim.
Kim çaldı beni?
Ne yapıyordum ben?
Ee, şöyle.
on beş tane
Oğlum bu da hammer, hammer şablonu koymuşlar.
Arkadaşlar
Hani yaparım diye otomatik <laughs> adamlara bak.
te e, te tebrik ediyorum bu arada e, biz hepimizi.
Ha ben, ha ben koydum onu ya.
Şu anda neredeyse bir stek, hatta bir stek demire ulaştık.
Yuppi.
Bölümünde sonuna da uğraştık.
Öyle mi olmuş?
Ha, tam birisi tek demirli bu bölümünde.
Tam tam olmamış. Tam olmamış. Bir beş dakikamız var. Bende gösterilen kadarıyla. Biraz geç başladık ondan.
Yani ha doğru, ben biraz şey başladım doğru.
Evet. Batu biraz erken başladı arkadaşlar. E, biraz trollükler oldu da bölüm başında, siz görmediniz.
Belki bilmiyorum. Ya shorts yaparım ya yapmam. Ya görürsünüz ya görmezsiniz, bilemeyeceğim. Belki de görmüşsünüz de boş yapıyorum. Onun bu ağaç büyüyecekse büyüsün artık. Büyümeyecek.
Büyü artık büyü. Şu
Bence onun bu ağaçlarla ilgili bir hikaye mi var? Her ağacın belli bir büyük, hani şu kadar büyüttüm bu bölgede artık başka büyümez bu türden falan muhabbeti var mı?
Batu, Batu sende de böyle yüksek ihtimal. Minecraft'ı şu anda sıfırdan normal Minecraft oynamak hiç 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 içimden gelmiyor ama bu tarz modlar oynadığım zaman çok zevk alıyorum.
Ben bu Stoneblock'u özlemiştim zaten kanka.
Çok özlemişim.
Ekstra zevk alıyorum ben Stoneblock'u yaparken. Ha, ben bir tane görev almamışım. Hediyesi.
Bölümler su gibi geçiyor bu arada arkadaşlar benim için şu anda. E, gerçekten anlamıyorum. Başladı mı bitti mi?
Benim beynim yine yandı. Ben bir şey yapacaktım. Ee, ha yapmış.
E, Ersoy. Ersoy. Oha ne yaptın lan kafanda bir şey. Neyse gel. Bak sana bir şey getirdim. Bak tam olarak buraya değil de tam bu kapının önüne koyacağım. Burada sen e, zıplarsın, uyursun. Bir şeyler yaparsın yani. Anladın mı?
canavar var.
Belki e, tek kişilik yatakta creeper atarsın, anladın mı?
<chuckles>
Patlarsınız öyle. Patlatırsınız birbirinizi. <laughs>
<chuckles>
Güzel bir
Ee,
şaka da gelir orada. Şimdi
he, tamam beynim yanmış.
tamamdır.
Ben bunları bir içe çevirmeden
Yokmuş.
şey yapmaya çalıştım. Kafa bayağı güzel oldu.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Ee, yok.
Grotları şöyle grotların hepsini tamamdır. Hocam sen de yanmazsın.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bir şey geliyor, hazır mısınız?
Güzel bir şey.
Gelsin. Peki bu bölüm bitmeden bir şey daha gelebilir mi?
Gelsin mi?
Bakarım bir dakika.
Şunu çıkaracağım arkadaşlar. Ee, şuraya koyacağım. Şunu da buraya yerleştirdim.
Hayır. Bana o- her şeyde onu deme. Bir dakika nerede o? Abicim kafanız mı güzel?
Ne oldu?
Hayır.
on üçte mi kaldı?
Hesaplamamda evet uğursuz rakamda kaldı da.
Sorun yok. Ee, şöyle bir... Su... Aa, Ersoy.
Nereden gördün lan onu? Ben görebilirim ben.
Ersoy bak sana ben su, suyla bir şey demiştim. Bakın şey yapabiliriz arkadaşlar. Bak video dışında söylemiştim. Ee, şu mob farmına su koyarsak e, mobları bir tarafa çekebiliriz. O bir taraftan da e, zamanı ileri sararsak belki huni yaparız. Huni ile e, otomatik mob farmı yapabiliriz aslında. Direkt yakarız bir şekilde ateş yakıp.
Ya şey baktım da kamp ateşi falan var mı diye de yokmuş herhalde bu sürümde.
Ya, kamp ateşi yok ya, şey yapabiliriz. E, normal ateş belli bir süre yanar. Ama o kalıcı kalmaz, doğru söylüyorsun.
İşte o yüzden.
E, Nether şey yaparız. E, Nether taşı.
Ha, olur.
E, Nether, Nether'a gideceğiz zaten birazdan.
Tamam.
E, yavaştan materyaller toplanmaya başladı gibi.
İyi.
Yani
E, o zaman şey yaparız. Nether'a gidince zaten belli olur. Sesler geliyor.
ne gibi?
İlginç. Neyse Ersoy sen yine de şeyleri al. Kovaları al. Su zaten yetişmiş orada. Su yaparız. E, sen bir sulara başla yine de.
Abi suları mı?
Yanlış yap.
Aynen suları e, sana dediğim şekilde yapmaya başla.
Evet. Sınırsız su farm yapalım mı?
Aa, bu arada bu arada e, çok pardon, bir şey görsek e, hiç bu pazarlığa girmemize gerek kalmazmış. Otomatik mob farmı yapmamızı istiyormuş zaten. <laughs> Ve e, baksana görev ağacına Ersoy. Orada senin mob farm görevinin altında hemen bir şey var. Alet edevat. Diken gibi. O dikene düşecek bu vatandaşlar ve ölecekler zannedersem.
Diken dediğin ne oluyor?
Koçum e, görev kitabına bakar mısın? Mob farmın hemen altında.
Uçuyorum aslanım. Bak hele bak.
Baktın mı?
Bakıyorum.
Heh, otomatik mod var.
Oradaki resimdeki şeyden bahsediyorum. Onu koyduğum zaman canları acıyacak biraz.
Demir suyu kim çaldı lan adam? Var ya, üçüncü suyu da alsaydınız yarım saat size
Ee,
Ee, bir de ben su farmı yaptım abi, sen de.
sövmekle uğraşırdım. Yaprağım da bitti çünkü.
yaprak da bitti. Bu yetişmiyor mu?
Tam görevin son son şeyini tamamlayacaktım. Üçüncü suyu Allah'tan almadınız.
Ee, şey,
Ersoy çok büyütmüşsün koçum da şu yanları da hani temizlemen lazım.
tamam olacak.
Olacak olacak. Büyüyecek misin sen oğlum? Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi yap yaprak e, şeysi.
Pardon. Pardon.
Aa, sınırsız su kaynağı yaptın. Çok mantıklı bir şey yapmışsın bu şu anda. Hayatının en mantıklı şeyi yaptı şu anda.
Gençler.
Aa, yapamadım. Haha. E, sınırsız su kaynağını buraya yapmasan iyiydi ama çocuğum.
Gençler.
Geldi değil mi?
Gençler.
Geldi.
Geldi gelmekte olan artık bölümü güzelce bitirelim.
Bitirebiliriz. Çok güzel. Şu anda galiba biz e, final e, ilk sezonun sonundaki konumumuza çok yakınız. Bir Nether'a gitmedik işte, o kadar. <laughs> Bir de otosuyum.
Orada Nether'da sanki bir tık önden gitmiştik. Ha, doğru, bir tek Nether kaldı. Bir de bazı şeyleri fazladan yaptık.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Şu şalteri bitirmemiştik orada.
Evet. Diğer bölümde ben şey yapacağım. E, otomatik e, cobblestone makinesini geliştirebilir miyim? Ona bakacağım. Onun dışında çok fazla materyal elde edebiliriz şu. E, bu ne ya? Unut, Diamond. Ha, Diamond beş sayesinde unuttum ismini. <laughs>
My is a time. Neyse.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hatta Batu çıkış yapsın.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve aleviniz sönmesin.